Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağımıza hoş geldiniz. Biz bugün yine arkadaşımla birlikte çok güzel nefis bir tat saç kavurma yapacağız. Elimden geldiğince sizlere tarifini vermeye çalışacağım. Bunun için malzemelerimiz 300 gram dana etimiz var. Kuşbaşı doğradık. Eğer kuzu eti tercih ederseniz daha güzel olur. Biz bugün dana etiyle yapacağız. Ve kızdırmış olduğumuz sacımızın üzerine dana etimizi aldık. İnce ince doğradığımız dana etimizi aldık. Ve suyunu salıp tekrar çekene kadar orta ateşte, orta hararetli ateşte güzelce kavuracağız. Evet arkadaşlar, etimiz ocakta kavruluyor. Güzelce ara ara karıştırarak etimizi kavuruyoruz. Altına tutmaması için ara ara sık sık karıştırıyoruz. Ve ocağımıza da su koyduk. Yine üzerine ekleyeceğimiz bir su bardağı suyumuz vardı. Onu koyduk kaynamak üzere. Ve diğer malzemelerimizden bahsedeyim. Şöyle bir tabak küp küp doğranmış domatesimiz var. 5-6 diş sarımsağımız var. Yine 2 adet orta boy soğanımız var. Küp küp doğranmış. Yeşil biberimiz var. 4 adet. Charleston biberimiz var. Onu doğradık. Küçük küçük. Yine 4 adet kırmızı kapya biberimiz var. Onu da doğradık. Domates, biber karışık salçamız var. Pul biberimiz, tuzumuz ve karabiberimiz var. Hepsini sırasıyla ekleyeceğiz. Ama önce etimizi güzelce suyunu salıp tekrar çekene kadar güzelce etimizi kavuracağız. Evet arkadaşlar, saç kavurmamız, etimiz ocakta çok güzel bir şekilde pişiyor. Suyunu tamamen saldı ve güzelce karıştıra karıştıra suyunu çekene kadar pişireceğiz. Evet arkadaşlar, etimiz suyunu tamamen çekti, güzelce kavruldu ve şimdi üzerine yarım çay bardağı, yaklaşık yarım çay bardağı sıvı yağ gezdiriyoruz. Dileyenler zeytinyağı da kullanabilir. Evet, güzelce yağını gezdiriyoruz üzerine. Yeterli. Evet, etimiz kavrulurken şimdi üzerine 2 adet orta boy soğan doğramıştık. Onu ilave ediyoruz. Güzelce soğanlar da karamelize olana kadar soğanla birlikte bir müddet daha pişirmeye devam edeceğiz. Evet, karıştıra karıştıra pişirmeye devam ediyoruz. Etin nefis kokusu soğanla birlikte karıştı ve ortaya muhteşem bir koku çıktı. Çok güzel kokuyor. Soğanlarımız biraz daha karamelize olana kadar pişsin. Daha sonra kırmızı ve yeşil biberlerimiz vardı. Onları üzerine ilave edeceğiz.
Evet, soğanlarımız bayağı bir karamelize oldu. Şimdi bir yemek kaşığı domates ve biber karışık salçamız vardı. Onu üzerine ilave ediyoruz. Güzelce salçasını da karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sırasıyla biberlerimizi ilave ediyoruz. Yeşil biber, ve yine kırmızı biberimiz vardı, doğramıştık. Onu da ilave ediyoruz. Şu an bile görüntü muhteşem. Ve güzelce biberlerimiz de karamelize olana kadar yine karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Evet, etimiz çok güzel bir şekilde pişmeye devam ediyor. Sesi duyabiliyorsunuz arkadaşlar. Biberlerin renk uyumu harika görünüyor. Ve şimdi üzerine baharatlarımızı ilave edeceğiz. Bir çay kaşığı kadar tatlı kırmızı biberimiz var. Onu ilave ediyoruz. Yine bir çay kaşığı karabiberimiz var. Onu da ilave ediyoruz. Bir çay kaşığı da pul biberimiz var. Onu da ilave ettik. Dileyenler daha fazla da koyabilirler. Tamamen herkesin kendi damak zevkine kalmış. Ve şimdi tuzumuzu ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ettik. Güzelce karıştırıyoruz. Sebzeler nefis bir şekilde karamelize oldu ve kokusunu etle birlikte karıştı. O kadar güzel bir şekilde verdi ki nefis oldu arkadaşlar. Bu şekilde bir müddet, birkaç dakika daha böylece pişirip daha sonra domates ve sarımsağını ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, etimiz nefis bir şekilde pişmeye devam ediyor. Bayağı bir biberlerimiz karamelize oldu. Şimdi içine şöyle 4 adet doğramış olduğumuz orta boy küp küp doğradığımız domatesimizi ilave ediyoruz. 5-6 diş sarımsağımız vardı. Küçük küçük doğradık. Onu da ilave ediyoruz. Şimdi yine güzelce karıştırıyoruz.
Ve bu şekilde yine kısık ateşte pişirmeye bırakacağız. Evet arkadaşlar, saç kavurmamız nefis bir şekilde pişti. Domatesleri de artık güzelce pişti. Artık son haline geldi. Birkaç dakika daha piştikten sonra artık yemeğe hazır. Nefis görünüyor. Kesinlikle şiddetle denemenizi tavsiye ediyorum. Yine bir videomun daha sonuna geldim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Deneyecek olan arkadaşlarıma başarılar diliyorum ve kolay gelsin diyorum. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.